Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Âl-i İmrân Suresi 36. ayeti kerimedeyiz. Bir önceki ayeti kerimede Hanne annemizin karnındakini hür, özgür, hiçbir pişmanlık duygusu taşımadan Rabbine adadığını ve onu kabul etmesi için Rabbine yakardığını okumuştuk, anlamıştık. Ve ayet devam ediyor 36. ayeti kerimeyle. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا, onu doğurduğu zaman, hani karnındakini adamıştı ya Rabbine, o karnındakini doğurup kucağına aldığı zaman galet, dedi ki Hanne annemiz, Rabbi, ey Rabbim, inni, şüphesiz ben, veda'tuha, onu doğurdum, ünsâ, kız olarak doğurdum, dişi olarak doğurdum. Tabi müşrik toplumlarda kızların, kız çocuklarının değeri olmaz. Erkek çocukları daha üstün olur. Hanne annemiz de toplumun işte onu kınamasını göz önünde bulundurarak ki bütün toplum biliyor Hanne annemizin karnındakini Allah'a adadığını ve o toplumda kız çocuklarını doğurmak da iyi görülmüyor. Sanki bir utanç vesilesi gibi görülüyor ki Mekke müşrik toplumunda da bu böyleydi. Daha önceki topluluklarda da böyle, kıyamete kadar gelecek müşrik toplumlarında da bu böyle olacak. Adeta cahiliye toplumlarında kızlar bir masadaki meze gibi veya işte bir meta gibi, bir eşya gibi insanların şehvetine hitap eden bir varlık gibi, meta gibi algılanıyor, tanımlanıyor ve bunu da aslında özgürlük adı altında diyorlar. Yani bir reklam yaptıklarında televizyonlara bugün de bakabiliriz. İşte ard arda 10 reklam izlediğimizde reklamlarda reklam edilen, satılması hedeflenen eşyanın reklamından daha ziyade onu pazarlayan, o reklamın önüne geçen bir unsur olarak kadınlar kullanılıyor ki bu eski toplumlarda da bu böyle ve kadının aslında o anlamda bir değeri yok. Yani izzet, nefis, değer olarak malın yanında pazarlanabilen, malın değerini artırması için göz zevkine hitap ettirilmeye çalışılan bir obje konumunda cahiliye toplumlarında. Orada da işte Hanne annemiz doğurduğu zaman toplum diyor ki Allah'a adayacak bunu mu buldun diyor ve onu aşağılıyor ve o da Bir mahcup eda ile Ya Rabbi ben dişi bir kız doğurdum diyor. Vallahu Allah a'lemu daha iyi biliyor bima vadaat. Onun doğurduğu şeyi Allah daha iyi biliyor. Ana rahmine düştüğü andan itibaren onun kız olduğunu veya daha öncesinde ezelde takdir edilmiş şekilde Allah Celle Celaluhu onun kız olduğunu bildiği halde Hanne annemiz böyle söylüyor. وَلَيْسَ الذَّكَرُ erkek değildir kel unsa. Kız gibi değildir. Yani erkek senin dinine daha iyi hizmet eder, daha dirayetlidir, daha toplumda itibarlıdır, daha kabul görmüştür. Ancak kızlar erkekler gibi değildir ya Rabbi diyor Hanne annemiz. Bu mahcubiyetini dile getiriyor. Ve inni devam ediyor duaya. Ve inni şüphesiz ben semmeytüha onu isimlendirdim. Meryem'e, Meryem olarak onu isimlendirdim. Ve inni şüphesiz ben u'iduha onu sakındırdım bike sana, yani senin onu sakındırmanı istiyorum ya Rabbi. Ve zürriyeteha ve onun zürriyetini, ondan gelecek zürriyeti de sakındırmanı istiyorum. Neyle? Mine şeytan. Şeytandan er-racim ki o şeytan taşlanmış şeytandır. İşte bu ayetlerden anladığımız kadarıyla Allah Celle Celaluhu Hanne annemizin duasını kabul ediyor ve hem o dediği Meryem Aleyhisselam'ı ve onun zürriyeti dediği babasız doğan ve çağlara adeta Allah Celle Celaluhu'nun damgası olan kıyamete kadar gelecek tüm nesillere Allah Celle Celaluhu'nun damgası olan İsa Aleyhisselam'ı şeytanın, taşlanmış şeytanın vesvesesinden, fitnesinden, fesadından koruyor. Bakınız, adamak çok büyük. Hazreti Hanne annemizin adaması ne kadar içten, ne kadar derinden, ne kadar ihlaslı, ne kadar samimiydi ki Allah Celle Celaluhu onun adamasıyla Hazreti Meryem Aleyhisselam'ı yeryüzüne getirdi ve Hazreti Meryem Aleyhisselam'ı öyle bir büyüttü ki onun büyümesiyle kendi kelimesinden olan ve çağlara damga vuracak olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babasız bir şekilde Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın babasız doğan çocuğu olarak yeryüzüne getirdi ve kıyamete kadar İsa Aleyhisselam'ı ki bir anne bir baba olmadan çocuk doğmaz. Öyle değil mi? Allah Celle Celaluhu'nun yasası böyle.
O yasayı Allah koymuş. Yasayı kim koyarsa yasayı değiştirme gücüne o sahiptir. Bunu İbrahim Aleyhisselam'da da görüyoruz. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede anlattığı şekliyle Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attığı zaman Allah Celle Celaluhu diyor ki o ateşe yakma özelliğini, vasfını kim verdi? Allah verdi. Kim alır? Allah alır. Yani ateşe atıldığı zaman dostu İbrahim ateşi söndürmüyor Allah Celle Celaluhu. Ateşe sön emri de vermiyor. Diyor ki kulna, biz dedi ki ya nar, ey ateş, kuni ol berden, serinlik ol, esenlik ol ve selamen, güvenlikli ol ala İbrahim. İbrahim'e karşı serinlik, klima görevi gör diyor adeta. Ateş, alev yanıyor ama yakmıyor. Niye? Çünkü yaratan Allah Celle Celaluhu'ydu o ateşi. Ateşe yakma özelliğini veren Allah Celle Celaluhu'ydu ve ateşe yakma özelliğini veren Allah Celle Celaluhu dostu İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman ateşten yakma özelliğini alıverdi. Ve aynı yakan, kavuran, kızartan ateş adeta İbrahim Aleyhisselam için serinlik ve esenlik oldu. Klima görevi gördüğü gibi oldu. Burada da neslin devamı için bir anne ve bir babaya ihtiyaç var. Ve bu sünnetullah'tır, Allah'ın yasasıdır. Bu yasayı Allah Celle Celaluhu koymuştur. Ancak Allah dilerse babasız da bir çocuk getirebilir. Çünkü yasayı koyan Allah o yasayı değiştirme güç ve yetkisine de sahiptir. İsa Aleyhisselam da, Hz. Meryem Aleyhisselam da Allah Celle Celaluhu bunu yapmıştır ve Hanne annemizin adayışının büyük oluşu Hz. Meryem Aleyhisselam'ı yeryüzüne getirmiş ve Meryem Aleyhisselam çağlara damga vuracak İsa Aleyhisselam'a hazırlanmıştır. Ve adamanın büyüklüğü etkisini kıyamete kadar devam ettirmiştir. Ve Rabbimiz işte Hanne annemizin duasını da kabul ediyor. Ey Rabbim, ben onu Meryem olarak isimlendirdim. Onu ve zürriyetini, zürriyeti dediği İsa Aleyhisselam. Hazreti Meryem'i ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ı taşlanmış şeytanından sana sığındırıyorum, sakındırıyorum diyerek de Rabbimize dua ve niyazda bulunuyor Hanne annemiz. Velhamdülillahi Rabbil.